Bugün sıkıntılı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Chucky oyun parkında görüntülenmiş. Noel Baba'nın burada ne işi var lan? Ne yapıyor Noel Baba? Boğazını mı sıkıyor lan? Burada bir şey var. Düşündüğüm şey olmasın. Aa! Abi şunun bakışa baksana, yamuk yumuk bakıyor birader. Bak diyor, bıçaklarım diyor, benden uzak dur diyor. Bomba mı lan o? Bomba, bomba attı galiba yere. Lan! Ne, ne yapıyor? Lan! Allah kahretmesin! Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize kocaman bir merhabalar. Bugün sıkıntılı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Nasıl bir sıkıntılı video çekeceğiz? Hemen anlatıyorum. Videoda hiç zaman kaybetmeden hareket etmemiz lazım arkadaşlar. Chucky biliyorsunuz iki tane video paylaşmıştım arkadaşlar. Chucky oyun parkında görüntülenmiş. Yani Chucky'nin oyun parkı taraflarında olduğu söyleniyor. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bizim buradaki oyun parkı yıkılmış durumda. Yani sizin de bu diğer videolardan izlediğiniz oyun parkı yıkılmış durumda arkadaşlar. O yüzden Chucky'nin bu oyun parkında olduğunu düşünmüyorum. Hangi oyun parkında olduğunu bulmamız lazım arkadaşlar. Aklımda bir oyun parkı var. Orada da çocuklar oluyor. Oraya gitmiş olabilir. Çünkü Chucky sıkıntılı bir bebek arkadaşlar. Biliyorsunuz insanları öldürüyor, çocukları öldürüyor. Elinde kanlı bir bıçağı var ve böyle küçücük de boyu var arkadaşlar ama herkesi öldürüyor. O yüzden orada da çocuklar olduğu için oraya gittiklerini düşünüyorum. Bu arada arkamda bir tane horoz mudur, tavuk mudur, nedir bu? Bak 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 diye gıt gıt gıdak bir şeyler ses çıkartıyor. Ne yapıyorsun lan? Ha? Arkadaşlar şuna bakın ya. Benimle konuşuyor. Ne konuşuyorsun oğlum? Ne anlatıyorsun lan? Ne anlatıyorsun? Arkada da kedi geliyor arkadaşlar. Pis, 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 pis. Ne yapıyorsun? Sarı. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Minnoş. Ne yapıyorsun? Gel seveyim, gel gel. Pis, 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 pis. Korkuyor, o birine bakıyor. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Ne yapıyorsun lan? Ha? Chucky'yi gördün mü buralarda? Dikkat et ha. Chucky vallahi seni de öldürür. Ben karışmam kardeşim, söyleyeyim ben sana. Lan neyden korkuyorsun? Kime bakıyor arkadaşlar bu ya? Bak o oraya bakıp duruyor. Tavuktan mı korkuyorsun? Oğlum ne yapacak bu sana? Bu da yan yan bakıyor. Ne yan yan bakıyorsun lan? Ne yan yan bakıyorsun lan?
Nerede? Kedi kayboldu. Kedi buradaydı. Ha, buraya geçmiş. Gel lan buraya. Gel lan buraya şerefsiz. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Her neyse arkadaşlar, biz bayağı bir zaman kaybettik. Kedisiydi, tavuğuydu falan. Allah'ım, bir tavuk daha gördüm. Arkadaşlar bu ne? Buraya da bir tane daha tavuk gelmiş. Kedi de bu tavuklardan korkuyor. Oğlum niye bunlardan korkuyor? Pis, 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 pis. Pis. Şerefsiz kedi. Çok zaman kaybettik birader. Çok zaman kaybettik. Chucky'yi bulmamız lazım. Allah, kamerayı kırıyordum lan. Arkadaşlar arabama atladım. Ne yapıyorum? Nereye gidiyorum? Chucky'nin olduğu yere gidiyorum. Bakalım arkadaşlar Chucky neredeymiş? Bulabilecek. Galiba bir şey ezdim. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bayağı zaman kaybettik. Ben hemen arabaya atlıyorum. Kaydı da durduruyorum. Oraya gittiğimde kaydı yeniden başlatacağım. Drone'umu yanıma aldım arkadaşlar. Drone'um elimde. Drone'u da alacağım. Kaldıracağım ve incelemeye başlayacağım. Oraya gittiğimde görüşürüz. Kaydı durduruyorum. Beklemede kalın. Birazdan çok sıkıntılı şeyler olacak. Arkadaşlar yola çıktık. Şöyle sağımıza lan az daha kamyona vuruyorduk. Yola çıktık, gidiyoruz birader. Bakalım Chucky mi ee, şeymiş, biz mi güçlüyüz? Hangimiz güçlüyüz göreceğiz. Abi bu Chucky'den de kurtulmamız lazım arkadaşlar. Chucky de sıkıntılı bir yaratık biliyorsunuz. Chucky'den de kurtulmamız lazım. Yola çıktım, gidiyorum. Umarım Chucky'yi görürüz arkadaşlar da. Ne için geldiğini, oyun parkında ne için olduğunu anlarız birader. Şöyle ben yola devam ediyorum. Biraz biraz önce kaydı durdurmuştum arkadaşlar ama kaydı yeniden başlattım. Gidişimi de çekeceğim. Ne olur ne olmaz karşıma çıkar bir şey olur. Sıkıntılı bir durum arkadaşlar. O yüzden giderken de çekeceğim. Arkadaşlar aradan yarım saat geçti. Şu anda oyun parkının çok yakınındayım. Birazdan arabamı park edip drone'umu kaldıracağım. Beklemede kalın. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda drone kaydını başlatıyorum. Bakalım Chucky buralarda mı? Arkadaşlar şöyle drone'u yukarıya doğru kaldırdım. Kaldırıyorum daha doğrusu. Şöyle bir bakalım, aşağıya bakalım. Oyun parkı burada. Buradan bir araba geçiyor arkadaşlar. Ben de şuradaki gri arabadayım. Bakalım arkadaşlar Chucky buralarda mı? Şöyle oyun parkına baktığımızda arkadaşlar bir tane çocuk var. Çocuk salıncakta sallanıyor. Sıkıntı yok. Salıncakta sallanmaya devam etsin. Sıkıntı yok. Chucky önemli. Bizim için Chucky önemli birader. Chucky'yi bulmamız lazım.
Çünkü niye? Chucky çakar arkadaşlar. Sıkıntı. Şimdi oyun parkının orada olduğu söylendi ama bu sabahtan akşama kadar da oyun parkının orada olmaz arkadaşlar. O yüzden evlerin oraya doğru gidiyorum. Evlerin etrafına da bakacağım. Yani oyun parkının etrafındaki evlerin oraya da bakacağım. Bir dakika, şurada bir adam var. Adam mı lan o? Adam. Chucky değilmiş arkadaşlar. Adammış. Arkadan da bir adam geliyor. Bak bir daha, o da değil, o da değil, o da değil. Devam et abi. Oyun parkına doğru ben e, yeniden gidiyorum arkadaşlar. Çünkü o tarafta bulamadık. O tarafta yok. Umarım bir an önce yakalarız. Bir an önce görürüz drone'la ve e, onu tespit edip onu incelemeye başlarız. Şöyle ilerideki evlere de bakacağım arkadaşlar. Öbür taraftaki evlere baktık. Bu ne lan? Lan Noel Baba değil mi lan bu? Harbiden Noel Baba birader. Noel Baba'nın burada ne işi var lan? Abi Noel Baba. Noel Baba. Noel Baba'nın burada ne işi var birader? Abi bir şey diyeyim mi? Abi çok sıkıntılı şeyler olabilir. Chucky bu oyun parkının etrafındaysa, Noel Baba da buradaysa bunlar birbirine girebilir arkadaşlar. Abi bittik. Dur bakayım, şu Noel Baba nereye gidiyor lan bu Noel Baba? Şöyle bir bakalım arkadaşlar nereye gittiğinin. Önemli. Gerçekten çok önemli. Şu camları da kapatayım iyice. Abi oyun parkına giriyor lan. Vallahi Noel Baba oyun parkına giriyor birader. Noel Baba oyun parkına giriyor. Aa çocuk çocuk sarıldı, çocuk sarıldı. Tabii abi çocuklar Noel Baba'yı çok sevdiği için görür görmez şaşırdı ve sarıldı arkadaşlar. Hediye verecek mi acaba? Noel Baba'yı izleyelim bakalım. Noel Baba hediye verecek mi? Vermedi lan. Vermedi lan. Çocuk gitti salıncağa oturdu. Vermedi. Ne yapıyor Noel Baba? Boğazını mı sıkıyor lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Ha yok, salıncakta sallıyormuş. Pardon arkadaşlar, ben öldürüyor falan zannettim. Çünkü şeytan Noel Baba'dır belki. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar şeytan Noel Baba diye de bir adam var. Noel Baba kılığında. Şey şurada bir etrafa bir bakın. Bir dakika lan, bu ne? Bu ne birader? Burada bir şey var. Bir dakika. Düşündüğüm şey olmasın. Düşündüğüm şey olmasın. Düşündüğüm şey olmasın. Abi. Abi yaklaşıyorum, bakın bunun ne olduğuna. Chucky'nin bebek hali. Oğlum canlanabilir lan bu Chucky bu. Chucky bir bebek oluyordu, bir gerçeğe dönüşüyordu arkadaşlar. Umarım canlanmaz. Şunun tipe bakın lan, Chucky burada. Biz de Chucky'yi arıyoruz arkadaşlar. Chucky zaten oyun parkı. Lan! Canlandı. Canlandı. Canlandı birader. Canlandı Chucky, canlandı. Chucky canlandı. Chucky canlandı. Chucky canlandı. Chucky canlandı. Ne yapacağız? Abi Noel Baba'nın olduğu oyun parkında canlandı Chucky.
Noel Baba'nın olduğu oyun parkında canlandı Chucky. Saklandı oraya, Noel Baba ile çocuğu izliyor abi. Ben size bir şey diyeyim mi? Chucky rahat durmaz. Chucky rahat durmaz arkadaşlar. Sıkıntılı bir bebek biliyorsunuz. Katil oğlum bu bebek, katil. Noel Baba'yı görürse ben size bir şey diyeyim mi? Elindeki bıçakla bıçaklar arkadaşlar. Böbreğini böbreğini, ağzını yüzünü bıçaklar, ben size söyleyeyim. Sıkıntıyı bak, Noel Baba'nın arkasına doğru gitti. Orada banka oturdu abi. Abi zort. Zort, zort, zort. Zort. Abi Noel Baba, Noel Baba ne yaptı? Çocuk kaydırağa çıkıyor. Çocuk kaydırağa doğru çıkıyor. Chucky burada. Abi şunun bakışa baksana. Yamuk yumuk bakıyor. Birader yamuk yumuk bakıyor. Size bir şey diyeyim mi? Ben bu Chucky'den çok korkuyorum arkadaşlar. Ben bu Chucky'den çok korkuyorum birader. Abi ne olacak? Ne olacak bakalım, ne olacak? Ne yapıyor? Çocuk salıncı kaydıraktan kayıyor. Noel Baba da onu izliyor. Çocuk tekrar kaydırağa çıkacak arkadaşlar. Arkaya doğru gidiyor. Bir dakika. Aa, Chucky'yi gördü çocuk. Çocuk Chucky'yi gördü. Kaçıyor. Kaçıyor. Noel Baba bir dakika, Noel Baba fark etti mi? Noel Baba da fark etti Chucky'yi. Abi. Abi ne olursun bir mevzu çıkmasın Allah'ım. Ne olursun bir mevzu çıkmasın. Sıkıntı. Sıkıntı. Abi Chucky ne yapıyor? Nereye geliyor Chucky? Aa! Noel Baba'nın çuvalını aldı lan. Noel Baba diyor hayırdır oğlum, benim çuvalımı niye alıyorsun diyor. Abi Noel Baba'nın çuvalını aldı. Yere bıçağı düştü. Lan bıçağı tersinden tuttu birader. Eli kesilmiyor mu lan Noel şeyin, Chucky'nin? Abi. Abi. Sıkıntı. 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 Kaçıyor lan. Nereye kaçıyorsun? Lan nereye kaçıyorsun küçücük boyunla? Bak diyor bıçaklarım diyor, benden uzak dur diyor. Oo bıçak. Oğlum bıçak sallıyor lan Noel Baba'ya. Aha bıçağı fırlattı. Abi bıçağı fırlattı. Ortalık karıştı. Ortalık karıştı. Oğlum Noel Baba diyor ki oğlum bak git. Oo! Çuvalı muvalı fırlattı. Sinirlendi. Bücüre bak. Abi Chucky, Chucky mi Noel Baba mı arkadaşlar? Bence Chucky alır ya. Of, yumruğu koydu Noel Baba. Bir dakika, tekme mekme atmaya çalışıyor lan Chucky. Oğlum o yere bir şey düştü. Bomba mı lan o? Bomba, bomba attı galiba yere. Chucky bomba attı galiba yere. Abi Chucky'yi tuttu fırlattı lan Noel Baba. Oğlum yerdeki bomba mı lan? Ne o? Arkadaşlar onu görüyorsanız söyleyin, bomba olabilir. Ha Noel Baba çuvalını almaya gidiyor. Yo. Chucky peşinden gidiyor, çuvala takıldı. Oğlum ne oluyor lan? Lan! Yumruk kombosu arkadaşlar. Abi artı dokuz yumruk attı adam. Oo bir tane daha. Oo bir tane daha. Abi. Noel Baba yere serildi. Noel Baba yere serildi. Oha oğlum yeter lan. Noel Baba'yı öldürecek bu. Abi Noel Baba'ya bir şey olmadı lan.
Arkasını dönünce kalktı ayağa Noel Baba. Chucky'ye bak, çuvalı aldı. Abi Noel Baba'ya bak. Oo, Noel Baba sinirlendi. Bir şey diyeyim mi? Demin Chucky alır diyordum da. Bilmiyorum arkadaşlar. Sanki Noel Baba da alır gibi fight'ı ya. Oha, Noel Baba baksana. Bir ittirdi, bir, şöyle bir koydu arkadaşlar. Chucky yere serildi ya. Ben size bir şey diyeyim mi? Noel Baba bir şey yapamaz Chucky. Noel Baba'ya bir şey yapamaz. Abi Chucky kalkıyor. Yere seriliyor da kalkıyor. Aa, kalktı yine ayağa. Chucky de, Noel Baba da bakıyor. Diyor ki ne ayak lan bu, ne yapıyor lan diyor. Oğlum diyor bak git diyor, elimde kalacaksın diyor Noel Baba. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz oğlum? Aa, <laughs> tuttu kafadan itti arkadaşlar Chucky. Chucky kaçıyor lan. Sen niye bittin diyor Noel Baba. Chucky kaçıyor arkadaşlar. Nereye kaçıyor lan bu? Kaydıraktan kaymaya mı çıkıyor lan? Harbi manyak, kaydıraktan kaymaya çıkıyor. Bir anda fight'ı bıraktı arkadaşlar. Kaydıraktan kaymaya çıktı. Ne, ne yapıyor o? Eğil. Lan! Silah var elinde. Oraya silah saklamış lan. Noel Baba'ya doğru çevirdi silahını. Abi! Silahını Noel Baba'ya doğru çevirdi birader. Ben bir şey diyeyim mi? Sıkıntı sıkma sakın. Noel Baba diyor ki sakin ol, silahını indir diyor. Aa, aa Noel Baba'yı tuttu, vurma. Vurma, ateş etme, ateş etme, sakın ateş etme. Sakın, Allah kahretmesin. Abi ateş etti. Ateş etti, Noel Baba yerde kaldı birader. Noel Baba yerde kaldı. Noel Baba'ya ateş etti, Noel Baba yerde kaldı. Oğlum öldü lan Noel Baba, öldü lan. Noel Baba'yı vurdu, şuna bakın. Oyun parkının köşesinde yerde kaldı Noel Baba birader. <coughs> Noel Baba yerde kaldı. Ne yapıyor Chucky? Sağa sola ateş ediyor lan. Manyak lan bu. İlk defa silah görüyorum Chucky'nin elinde. Ne yapıyor? Kaydıraktan kayıyor. Elinde silahıyla. Abi psikopat, şunun bakışlara duruşlara bakın. Rahatsız Chucky. Ne yapıyor? Abi vur. Bir el daha ateş etti Noel Baba'ya. Bir el daha ateş etti birader. Noel Baba'ya bir el daha ateş etti. Abi. Abi sıkıntı. Sıkıntı, çuvalı da aldı durdu orada. Ne yapıyor? Bir yürüyor bir duruyor. Ne yaptı belli değil. Yine durdu bak. Yine durdu. Ne yapıyorsun oğlum? Niye durdun orada? Durdu arkadaşlar. Lan! Silah doğrulttu. Bir dakika. Geri çekil, geri çekil. Manyağa bak, silah doğrulttu. Lan! Oğlum manyak mısın? Drone'a tutuyor silahı arkadaşlar. Harbi drone'a tutuyor. Ne yapıyorsun oğlum? Lan! A abi yapma. Yapma, ateş etme sakın lan! Harbi, abi, abi, abi drone'un kanadı gitti. Bir tane kanadı gitti şu an drone'un. Drone kontrolünü sağlayamıyorum arkadaşlar. Drone'un kanadı gitti. Drone kontrolü hakimiyeti elimde değil şu an. Drone hakimiyetini sağlayamıyorum. Drone hakimiyetini sağ...
Drone inişe geçti. Otomatik inişe geçti birader. Şuna bakar mısınız? Drone'u bak. Bak kıpırdatmaya çalışıyorum. Yok. Görüyor musunuz? Bak. Bak. Yok. Kıpırdamıyor. Gitti drone. Drone gitti şu anda. Şu anda drone gitti. Abi ne yapacak? Drone'u drone'u kırmaz inşallah. Bu görüntüleri size izletmem lazım. Bu görüntüleri size izletmem lazım. Abi şunun korkunçluğuna bakar mısınız? Abi Noel Baba'nın korkunç şeyin, Chucky'nin tipe bakar mısınız? Burnundan da kan akıyor. Chucky çok sıkıntı. Aa, ne yapıyor? Sen diyor bittin oğlum diyor. Sen diyor bittin diyor. Sen, sen, sen bittin asıl oğlum. Sen bittin. Bekle. Bekle oğlum, önümdesin. Görüyorum seni. Görüyorum. Birazdan ineceğim arkadaşlar. Drone'umu alacağım. Görüyorum. Ne yapıyor bu ya? Drone'la Noel Baba'ya doğru gidiyor arkadaşlar. Görüyorum ya. Noel Baba'ya doğru gidiyor. Ne yapıyorsun oğlum sen? Herhalde onu çektiğimizin farkında arkadaşlar. Noel Baba'yı çekiyor bak şu anda. Ne yapıyorsun oğlum? Aa lan. Lan drone'u fırlattı. Aa gidiyor. Gidiyor, Noel Baba'nın üstüne drone'u fırlattı. Gidiyor birader. Noel Baba'nın üstüne drone'u fırlattı ve gidiyor. Nereye gidiyor? Salıncağa doğru gidiyor. Aga. Bekle. Bekle orada sen. Arkadaşlar ben arabadan iniyorum. Tamam mı? Ben arabadan iniyorum. O benim drone'uma silah çekti ya. Sıkıntılı bir durum. Noel Baba'yı da vurdu zaten. Lan Noel Baba öldü lan. Noel Baba öldü. Noel Baba'yı vurdu. Drone'a ateş etti. Ben arabadan iniyorum. Bekleyin. Bekleyin lan, arabadan iniyorum. Gidiyorum. Noel Baba'yı vurdu birader. Noel Baba'yı. Bekleyin.